Merhabalar, elmalı kurabiye için malzeme: hamuru için yüz yirmi beş gram margarin, üç su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, yarım su bardağı pudra şekeri, bir çorba kaşığı yoğurt. Elmalı harcı için üç adet elma, bir çorba kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tarçın. Önce iç harcını hazırlayalım. Elmaların kabuklarını soyalım. Rendeleyelim. Evet, rendelediğimiz elmaları tavaya alalım. Tarçınımızı da üzerine dökelim. Bir çorba kaşığı dolusu da toz şekerimiz vardı. Ocağa alıp pişirelim. Evet, elmalı harcımız pişti. Altını kapatıp soğumaya bırakalım. Evet, karıştırma kabına unu koyalım. üç su bardağı. yüz yirmi beş gram margarin de koyalım. Evet, elimizle mıncıklıyoruz. Una iyice yağı yedirelim. Evet, margarini una güzelce yedirdik. Ee, şimdi yarım su bardağı pudra şekeri vardı, onu koyalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ vardı, onu da koyalım. Şöyle bir çay kaşığı dolusu kabartma tozu vardı. Yoğurdumuzu da ekleyelim. Bir çorba kaşığı. Bir adet de yumurta. Evet, hamuru yoğuralım. Evet, hamurumuzu güzelce toparladık. Şimdi hamurumuzu açalım. Şöyle tezgahı unlayalım.
Evet, hamurumuzu ince bir şekilde açtık. Şöyle kalıbımız var. Şimdi yuvarlaklar yapalım. Evet, şimdi elmalı harcımızdan koyalım. Şöyle yarısına kadar koyalım. Evet, şimdi şuralardan tutup şöyle ikiye katlayalım. Bakın bu şekilde. Evet, bütün hamurlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, kurabiyeleri tepsiye dizelim. Evet, yüz seksen beş derecede yirmi beş otuz dakika kontrollü olarak pişirelim. Üzerine de sıcak sıcak pudra şekeri serpelim. Evet, kurabiyelerimizin son hali. Üzerine sıcağı sıcağına pudra şekeri eledik. Harika görünüyorlar. Afiyet olsun.